Hoş geldiniz. Bugün sizinle geçen seri, seri başlatmıştık. on günde otuz altı bin kupa olma serisi. Ee, bugün e, bugün serimizin ikinci günü. Evet, bu, yani ikinci günde otuz beş bin iki yüz on dört kupa yaptık. Bu arada arkadaşlar ben bir maça girdim yanlışlıkla, orada kazandığım için o yüzden otuz beş bin iki yüz on dört, yani kafanıza takmayın. O zaman ikinci günümüzün ilk maçını girelim. Bu arada bir şey diyeceğim. E, günlük zaferlerden sonuncuda mega kutu var. Mega kutu var. Acaba alırsak mega kutuyu nasıl bir şey çıkacak? Ha, böyle karakter mi, kostüm mü, kredi mi? Ne çıkıyor bilmiyorum. Ama en son açtığımda hiçbir şey çıkmamıştı. Ah Penny git ya. Tamam, aldım şunları. Ben burada pusacağım ama şunu şöyle biraz canını indireyim. Onlar orada kapışsın. İnşallah buraya gelmez. Hayır git. Bu bana atladığımda ölürüm bence. Yüzde yüz. Ya git lütfen git ya. Tamam tamam kaçtım. Kaçtım. İnşallah biri yoktur. Tamam. Penny gördü mü beni? Görmüş. Tamam, ultimiz doluyor. Ne? Neyse. Üçüncü olduk. Çok iyi. Ben tekrar oynayacağım ben. Hızlıca kupa kasıp ikinci günde bitirme, bitirelim. Şunu alayım. Oriko. Şunları da alayım. Tamam, aldım Leon'u.
Geri kaç. Tamamdır. Çok iyi öldürdük. Squeak'e de. Gigi çok iyi karakter ya. Şurada Crow var. Aha, artık yok. Crow vardı ama artık yok. Edgar da iyi pusmuş bu arada. Hiç e, tahmin etmedim Edgar'ın çıkacağını oradan. Bu Edgar niye bana doğru geliyor? Ha, tamam. Öldürün şu Edgar'ı. Edgar buraya doğru gel ve seni öldürdüm ama ben de öleceğim şimdi, tamamdır. Ölmedim. Ne oldu, gelemiyor musun? Ya keşke suda yüzseydi bu karakter ya. Neyse öldüm. Öldün. Senin ölmen lazım ama. Bunun ölmesi lazımdı ama ya. Gel sen. Tamam, ben nerede gelecek? Oradan geliyorsun. Hayır. Neyse ikinci olduk. Çok iyi. Tamam, hızla devam ediyorum. Tamam, hemen şu yükleri alayım. Surge git ya. Surge git Allah aşkına. Surge'ün nereden çıkacağı hiç belli olmaz. Şu an ben o yüzden kaçıyorum. Tamam. Ulti atacağı aşırı belliydi. Kaç kaç kaç. Resmen yani şu an. Öl. Tamamdır, çok iyi. Bul var ya, biz bu Bull'u öldüremeyiz. Tamam, ilk dörde girdik. Hop şöyle yok. Bull ölmez. Yani Gigi Bull'u öldüremez. Tamamdır. Çok iyi bu arada, çok iyi ilerliyoruz.
Böyle. Bu sefer kimler geldiğine dikkat edeceğim. Zaten dikkat edilmesi gerek de. Hmm, Daryl, Lily, Surge. Hmm, bayağı iyiler var. Tamam, Lumi var şurada bir tane. Onu şöyle öldürdük mü? Canım yirmi kaldı. Canım yirmi kalmıştı. Şu Daryl'dan uzak duracağım. Ulti atıp beni kolayca öldürebilir. Ultisi yok ama zamanında doluyor onun ultisi. Hayır. Öldüm. Oh. Çok iyi kurtuluyorum ben ya. Kıl payı bak. Adamın Daryl'ı mesela onuncu seviye diyelim. on birinci seviye olsaydı ölmüştüm. Tamam. Mesela üçe girdik ilk. Şurada birisi var. Evet. Aksesuar bastı çünkü. Aha. Abraham gel sen. Ah. Hadi. Süper bassaydım. Hem öldür ölecekti hem de dislike bastı ya. E işte ona cevap olacaktı. Ben devam diyeceğim. Çıkış diyeceğim. O star hediyelerini alacağım. Bakalım neler çıkacak. Destansı geldi. Tamam, mega kutuya daha ulaşamadık ama olsun. Tamam, son iki zafer ol. Yani son iki zafer mega kutuyu açmama ve şu an otuz beş bin iki yüz altmış kupadayız. Çok iyi. Bugünkü hedefin de bitmesine çok az kaldı. Yani kırk kupa falan kaldı. kırk kupa kaldı gerçi. Serimizin ikinci günü çok güzel geçti. Bu arada arkadaşlar eğer kırk bin kupa olursam e, onun da videosu gelir. Gelecektir. Yani merak etmeyin. Kaç. Ne? Niye pusuyorsun kardeşim sen ya? Neyse.
Tamam, Pearl var. Sonra Larry ile Lawrie. Spike, Fang. Yani bayağı güçlü kişiler var. Ben buraya girerek hata mı ettim acaba? Baksanıza. Hop şöyle. Tamamdır. Ona tuzak yaptım resmen. Tuzak kurdum. Şöyle kaçmak amaçlı, amaçlı. Konuşamadım. Süperim hazır oluyor. Şu, şu Juju çok. Tamam. Onu öldürdüm. İlk üçe girdik. Tamam. Şu an ölsem de sıkıntı yok. Tamam. İkinci olduk hatta. Nerede bu? Gel sen beni öldür. Ben zaten seni öldüremem. Tamam. İkinci olduk. Çok iyi. Tamam, bu maçı da kazanırsak mega kutuyu alıyoruz. Ve otuz, otuz beş bin üç yüz kupa olmamıza çok az kal-, çok az kalıyor. Tamamdır. Şunları şöyle alayım. Ben şu mek yok. Ya işte aç gözlülük yapmayacaktım. Tamam, gitti Allah'tan. Tamam, bir var orada. Tamam. Tuttura mermileri dodge'layayım da bir şey olsun. Ultim de olsun. Sonra da yanına ışınlanıp kolayca onu. Aa, çok kötü oldu. Miko geldi şimdi de. Tamam, ilk dörde gireyim. Mega kutuyu alıyorum.
Tamamdır. Spike öldü ve mega kutu artık bizim. Hatta ilk üçe girdik. Şu Miko var ya, çok tehlikeli. Baksanıza. Tamamdır. Yok, Lily beni aldı. Ve e, mega kutu artık bizim. Evet, şu star hediyesini alayım. Ve geldi. Burada. Acaba eskisi gibi mi altı yazınca karakter mi çıkıyor yoksa dokuz, on beş, yirmi falan yazıyor mu? Bunu hepimiz görelim. Yani siz açmış açmışsınızdır ama ben şimdi açıyorum. Bakalım. dokuz yazdı. İyi mi? Bakalım. Parlıyor. Ne geldi? Lola kostüm. Tamam, iyi. Tamam. Ve kredi. Bence iyiydi. Ama bir tane kre-, bir tane kostüm çıktı sadece. Neyse ama bir kostümü bulamayanlar da var. Tamam. Bence iyiydi. Tamam. Son çok az kupamız kaldı. Yani yirmi, yirmi dört kupamız kaldı. Bugünkü görevimizi bitirmek için. Ben o köşeye gitmeyeceğim bu sefer. O köşeye gitmeyeceğim. Direkt ortaya dalacağım. Tamam, şunun mermilerini dodge'layayım. Aa. Kaç kaç. Onu alsak şu an daha iyiydi biliyor musunuz yani. Zarara girdim. Ama ben şu Max'i alayım. Tamam, o hapsoldu. Arkadaş olsam mı? Ben kimseye güvenmem. Evet. İlk dörde gireyim. Pusma, pusmayacağım.
Şöyle yok ya, beş yetmez. Ya da beş yeter mi? Sonuçta kazanma serisi bozulmuyor. Ama bir şey olmaz. Neyse dur. Gel buraya. Gel. Hop şöyle alayım seni ama ben de gittim. Tamamdır. Neyse. Tekrar oynaya bastım ben direkt. Bu arada Gigi'miz de iyi kupa oldu. dört yüz kupa falan olacak galiba bu video bitince. Olacak yani. Hayır. Çok kötüydüm. Yani Spike'a niye gittim ben? Kaç kupayım bu arada? üç yüz seksen sekiz. Tamam, on iki kupa lazım. Her şeyi aynı anda yapıyorum. Mega kutuyu açtım. G G dört yüz kupa oluyor. Sonra otuz beş bin üç yüz kupa oluyorum. Oluyor da oluyor. Neyse. Ben bu kiti öldürürüm bence ya. Tamam. Süper ultisi olsaydı şu an ölmüştüm ben. Tamam, şöyle alayım. Ben riske girmeyeyim. Tamam. Pearl'ı da indirdik. Hop yok. Öf ya, ben niye ona vurdurttum? İkinci levi, level oldu. Tamam, benim süperim de olsun ama ölecek o. Bu sesler ne ya? Clancy'den geliyor ama niye geliyor? Tamam, sen şimdi öldün. Tamam. Geri döneyim şöyle. <clears throat> Abo, bu ne? Tamam, ben buradayım.
Dynamike'ın buraya vurmaması lazım. Hayır. Hayır. Dynamike bana fake attı resmen. Neyse. Son kaç kupamız kaldı? Tamamdır. on bir kupamız kaldı otuz beş bin üç yüz kupa olmamıza. Gigi'yi de dört yüz kupa yapmamıza altı kupa kaldı. Tamam, tekrar oynuyorum. Ve bu işi bitirelim. Tamam, Colt filan Lily var. Buzz var şurada. Tehlikeli bence yani. Kaç. Tamam. Şurada pusacağım ben. Hop. Ne? Hem Lily'yi hem Spike'ı öldürdüm. Öyle bir şey olabilir mi? Ne? Ne? Hayır, hayır. Ah. Piper bana çok büyük tezgah kurdu. Neyse. En azından kupa gitmedi. Gerçi dört yüz kupada Gigim neyin kupası gidecek? Tamam. Buzz var. Kaze var. Edgar, Jackie, Fang çok tehlikeli yani. Şöyle. Ortası orta alan. Hemen şunu hemen alayım. İnşallah birisi yoktur. Tamam. Tamam, ben burada ilk dört kişi kalana kadar pusacağım. Tamam, şurada Max var. Max Buzz'la savaşıyor ama Buzz aldı. Evet. Yani çok belliydi Buzz'ın alacağı.
You got me. Well played.
Ne oluyor? Aha. Şöyle bir... Yok, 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 yok. Hayır. Neyse, böyle böyle yapacağız artık bir şeyler.
Yine tehlikeli bir kadro. Şöyle. Bu Gigi'ye bir yıldız gücü falan alınmalı mı ya? Hani şöyle alayım. Tamam. Aldım Zigi'yi. Aa, Crow var. Ona pek yaklaşmayacağım. Zehirlenmek istemiyorum. <clears throat> Pardon, kusura bakmayın. Spike buraya gelse öldüreceğim de dur. Crow inşallah burayı kontrol etmez. Az önce şuradan bir mermi geçti. Tamam, iki, ikinci olursak galiba bitiyor. Galiba ikinci olursak. Ama zor. Crow versus Crow yarışıyor şurada. Ben de bunu iz, bunları izliyorum. Arkada Spike dalıyor. Tamam, ben de burada izliyorum. Spike buraya gelse öldüreceğim de. Gelmiyor. Gel buraya bu. Bo gel buraya. Oh. Tamamdır. Ah, öldüm. Neyse. Gigimiz dört yüz kupa oldu. Peki şey olduk mu? Tamam. Son iki kupa arkadaşlar. Bugünün e, görevin bitmesinin son iki kupa kaldı. O zaman tekrar oynuyorum. Hadi şu işi bitirelim. Bu, bu maçı da oynayalım ve şu işi bitirelim. Yani bitmiyor da tabii. Bugünkü görevi bitirelim. Biliyorsunuz benim serim vardı. Hatırlatıyorum. Gigi gelme, hayır. Gigi gelme, lütfen gelme Gigi. Gigi ben sana geliyorum.
Keke lütfen gel. Yok, gerçi ben sana geliyorum ama. Hadi öl. Öl. Hayır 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 hayır. Bir şey değil mi? Öldürdüm diye salıyordum. Ölüyordum. Bu arada beş kişi kalmış ne ara? Tamam. İlk dörde girdik yani. Bugünkü görev bitti. Ama yine de savaşacağım. Tamam, öldürdüm Surge'ü. Ah, kaçtı. Hayır git. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün serimizin ikinci günüydü. Ve ikinci görev, günün görevini de yaptık. Yani yüz kupa kasmayı başardık. Tamam, böyle böyle otuz altı bin kupa ilerliyoruz. O zaman sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.